Bekle, osuracağım bekle.
Lan! Lan!
Ne oldu?
Oğlum ben buna vururum kafayı şimdi ha!
<laughs> Ne oldu? Sakin, ne oldu anlamadım.
Çok ayıp.
Ne, ne oldu?
Çok ayıp. Bu ne demek ya?
Ulan ben
Ne dedim lan?
Ne demek bu?
yapsam bunu burada beni linçlersiniz lan!
Ve tamam.
Ben mi yaptım?
Linçleriz valla.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ve öyle yaptım ki.
Ne?
E, bir şey, bir şey duysanız.
Ben yapsam beni burada linçlersiniz lan!
Söylemene gerek mi var? Yap. Yapabilirsin.
Ama duysanız nasıl yapacağım?
Mehmet ne oldu?
Bir koyarım sana şimdi!
Mehmet ne oldu?
Osuracağım osuracağım bir dakika diye ne lan
Aa, ne osurması lan?
Ben yapsam linçlersiniz lan!
Me, tam da haber verdim ben.
Oğlum bunlar nasıl kelimeler? Bunlar nasıl kelimeler? Bunlar nasıl kelimeler?
E, küfür etmedim ki.
Kasap sağ ol kasap.
Yapma.
E, e, haber veriyorum.
Haber verdim diyor ya.
<laughs> Neye haber veriyorsun sen ya?
Ben de senin de ağzını
E, şi- e, tam e, farz et.
Teknoloji o kadar gelişmedi.
burnunu dağıtacağım.
Biz kokunu alamayız.
Ben de senin ağzını burnunu dağıtacağım, haber veriyorum
E, tam
Biz kokunu alamayız.
ikisine gel.
e, a, farz et kadın böyle bir uuu yapıyor.
Mehmet hak etti. Mehmet saldır. Mehmet saldır. Saldır Mehmet. Hak etti mi? Aa!
Ben de haber